Emeklilerin sayısı arttıkça emekli maaşı da düşük kalmak durumunda kalıyor. Bunu kim söylüyor? S G K Genel Müdürü Raci Kaya. Biz de sokakta vatandaşlara emekli maaşlarının düşüş nedenini S G K Genel Müdürü böyle açıkladı. Siz ne diyorsunuz diyorum. İşte sokakta vatandaşların cevapları Halk elli dört farklı ekranlarımızda. Emeklilerin maaşı neden düşükmüş biliyor musunuz?
Neden düşükmüş?
S G K Genel Müdürü Raci Kaya dedi ki emekliler çok uzun yaşadığı için, emekli sayısı da arttığı için maaşlar düşük oluyor dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bunlar bu açıklamayla?
Ne diyeyim kardeşim ben sana? Bu ülkede bir dönem asbelkader milletvekili yapmış bir adam ömür boyu maaş alıyorsa ben yirmi beş sene bedava mı çalıştım o zaman devlete?
Sen ne kadar alıyorsun? on altı mı?
Dürüst, dürüst konuşmak gerekirse yirmi iki.
Peki ay sonunu getirebiliyor musun?
Getiriyor mu getirmiyor mu Allah Allah ben kendim biliyorum.
Peki bu değerlendirme
Malını mülkünü satmış adam. Millet, asbelkader milletvekili olmuş. Ömür boyu maaş. Oh, bu memleketin balını yiyen onlar. Biz ne?
emekli ne olacak peki bu haliyle?
O, o da emekli işte. Dört sene milletvekili yapmış. Ömür boyu maaş. Ben aptal mıydım yirmi beş sene çalıştım?
Prim ödedi bir de.
Evet.
Var mı buradan mesajın Raci Kaya S G K Genel Müdürü?
Herkes kendini biliyor. Herkes kendini biliyor. Ben bir şey demiyorum. Herkes kendini biliyor.
Var mı umudun maaşları iyi olur diye?
<coughs> Yılbaşından sonra görürüz gelen zamlara. Yılbaşından sonra herkesin evinde olan bende de var. Kaç para bu? Ceyran parası sekiz yüz seksen bir lira.
Ne harcadın öyle ya?
Fabrika mı, fabrika mı çalıştırıyorum ben? Yoksa aman mı çalıştırıyor?
Yok.
Bugünün yarını var.
Sandık.
Bugünün yarını var.
Ya yarın ne olacak sandık geldiği zaman?
Ben, ben de diyorum bugünün yarını var. Kışı, ben bu kışı geçiririm ama yediğim ayazı da unutmam.
Sen, sen, sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Emekli misin? Emekli misin?
Emekliyim. Boş ver abi.
Soruyu dinlemesen anlamazsın.
Tamam abi. Allah sağlık versin. Tamam mı? Elden ayaktan düşürmesin, tamam mı? Önce sağlık.
Maaşlar neden? Yani yeterli mi? Bir ay sonu getirebiliyor mu?
Abi her şey ne bileyim sabredeceğiz. Tamam mı? Sabır. Tamam, sabredeceğiz. Cenab-ı Allah elden ayaktan düşürmesin. Sabredeceğiz abi. Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir.
E milletvekilleri de sizin emekli maaşı kadar alsın maaş.
Allah herkesin rızkını zaten verir. Anladın mı abi?
E vermiyor.
Allah verir rızkını.
Ne zaman?
Verir abi, Allah rızkını verir ya. Çalışanın Allah rızkını verir. Tamam mı? Ben emekliyim. Çalışıyorum.
Yetiyor mu?
Bak elim ayağım tutuyor. Şimdi ne diyorum? Allah Cenab-ı Allah'ın elden ayaktan düşürmesin. Bak emekliyim.
Abi ben başka bir şey soruyorum.
Bak emekliyim bak. Emekliyim, çalışıyorum. Dua ediyorum.
Herkes çalışıyor. Bütün emekliler çalışmak zorunda.
Bak dua, dua ediyorum Rabbime. Elden ayaktan düşürmesin. Anlıyor musun? Çalışıyorum.
Niye rahat etmek senin hakkın değil mi abi?
Yani anlıyor musun? He?
Rahat etmek senin hakkın değil mi? Emekli oldun. Bu zamana kadar çalıştın. Şöyle bir kafa dinlemek, bir tatile gitmek. Bu senin hakkın değil mi yani?
Tamam. Dinleneceğiz işte.
Şöyle vücudunu dinlendirmek, kafanı, beynini dinlendirmek.
Hayır. Hem, bak bak hem, bak hem çalışacağız hem dinleneceğiz abi.
Bu senin hakkın değil mi?
Bu işler böyle yani. Çalışacağız, dinleneceğiz abi.
O zaman niye emekli oldun?
Anlatamaz. Ha niye emekli oldum abi?
Hadi kolay gelsin.
Şimdi sorduğum soru şu.
Anlatamazsın abi.
Emekli maaşları neden düşükmüş? Bununla ilgili S G K Genel Müdürü dedi ki, emeklilerin sayısı artıyor.
Evet abi.
Emekli maaşları da bundan düşüyor dedi yani. Ben de bunu soruyorum vatandaşlara.
Adam şimdi emekli ne yapıyor? Ev kirası olmuş yirmi bin lira.
Bu arkadaşım bunu.
Ee, nasıl yapacak abi bunu? Haydi aç.
Yani yetmiyor, para yetmiyor, maaş yetmiyor, aylıklar yetmiyor.
E, yetmiyor. Yetmiyor abi.
Bak çocuk okutuyorum G V'de yettiremiyoruz. Engelliyim, verdiği maaş dört bin üç yüz lira.
Çalışacağız ama geçinebildiğimiz kadar para kazanmamız lazım.
Abi çalışmana yetmiyor ki yani giderine gelirin karşılamıyor.
Çalışırken yetmiyor zaten.
Giderine gelirin karşılamıyor yani. Karşılamıyor. Abi arkadaşın dediği gibi on beş yirmi milyar kira, asgari ücret yirmi iki milyar. Ne yapacağız şimdi?
Haydi bu millet hırsızlık yapmasında dursun.
Ne yapacağım şimdi?
Onu da yapmasın ama yani sonuçta bir çözüm bulunsun.
Yok yapmasın.
Yapıyor, yapıyor.
Hayır, ben ona hırsızlığa karşıyım. Hayır. O, o çözüm değil o.
Çözüm, çözüm bulunsun.
Hırsızlık çözüm değil.
Yapıyor abi. Adam aç yapıyor.
Bizim yok. Art niyette gözümüz yok. Öyle bir şey olsak zaten bunu yap yapmazdım.
Ama devlet kapısı da aç, aç bırakmaz gene, yardım eder yani karınca kararınca.
Onu hiç söyleme. Çünkü ben de emekliyim. Çok da genç yaşta emekli yapmasın millet o zaman.
E normal yaşta olanlar ne yapacak?
İşte normal yaşta da düzgün olsun emekli maaşı. Memura veriyor ya.
Peki bir haklılık payı var mı böyle?
Nasıl, ne gibi?
S G K Genel Müdürü'nün bu açıklaması.
Ya şimdi bir şey söylemeyeyim de ağzımdan kötü çıkar.
Ama mes- mesaj gönder ama buradan.
Heh, ağzımdan kötü laf çıkar.
Maaşlarla ilgili.
Madem biz emeklileri adam yerine koymuyorlar o kadar.
E ne olacak bu emeklilerin hali?
Heh, gebersin diyorlar, ne olacak? Heh, gebersin diyorlar. Tencere tava alıp çıkıyorlar. Kolları buraya kadar dolu tatildeler. Biz niye gidemiyoruz?
Hiç tatil yapmadın mı?
İki sefer. altmış beş yaşındayım, iki sefer.
Nereye gittiniz?
Onu da geçen sene oğlum götürdü Bodrum'a.
Oğlum da olmasa o maaşla.
Heh. Nereye? Hiçbir yere. Şeyi al, onda promosyon aldık da gittik. Başka türlü gidemezdik.
Peki ne yapmak istersin şimdi emeklisin, iyi, maaşın iyi olsa?
Vallahi en azından bir yerlere gitmek isterim. Çocuklarıma bir şeyler almak isterim.
Et almak isterim. İyi yaşamı beslemek.
Yok Allah aşkına yine alabiliyoruz ama yeterli değil. Kurban kesemiyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Peki eşiniz?
Eşim de emekli, ne oldu? on yedi bin lira o alıyor, yirmi bin lira ben alıyorum.
Kira var mı?
Kira.
Ne kadar kira?
on iki şu an. Merhaba. Merhaba. Şu an on iki.
Ben de şey de öyle diyor ki don oldu, yağmur yağmadı, işte falan oldu, filan oldu. Yani bunu söyleyen de e, <laughs> mahsul yok.
Mahsul yok.
Yani çok acayip bir şeyler dönüyor ortada ama işte eme, emekliyi düşünen yok.
Ne olacak? Ne yapacak emekli bu şartlarda?
Evet. Vallahi bilmiyorum işte nereye kadar nasıl gidecek. Pek de razı değiller. Hazır, bilmiyorum ya.
Yani herkesin maaşı otuz kırk elli bin lira, emeklinin maaşı on altı on yedi bin lira.
Çok maaşı on altı on yedi bin lira, evet. Nasıl geçinecek, nasıl şey yapacak?
Senin maaşın ne kadar?
Benim, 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 benim maaşım on altı bin lira.
Şaşırıyor musun böyle bir şey? Nasıl ay sonunu getiriyor? Ay sonu nasıl getiriyor?
Alsın nasıl geliyor? Alsını gelir mi ondan ya? O, o bir aldığımız günü üç gün sürüyor. Üç gün sonra bitiyor her şey.
E bir hafta yetse bari.
Yetmiyor vallahi. Vallahi yetmiyor. Üç gün, üç gün sonra her şey tamam, bitti.
S G K Genel Müdürü'ne bir mesajın var mı buradan Raci Kaya'ya?
Razikaya mı? Benim ama hangisine me- mesaj olur mu bunlara ya? Mesaj olsa ne olur onlar? Dinleyen mi var? Herkes kendine göre iş yapıyor ya. Bizi, bizi takmıyorlar ki ya. Emekli emekliyi takan yok.
Sen ne diyorsun bu mevzuya?
Emekler zaten ölmüş yani ya.
Emekli misin sen?
Emekli yetmiyor ki.
Peki ay sonu nasıl getiriyorsun o parayı?
Yetmiyor abi, yetmiyor. Çalışırsak burada burada yetmiyor.
Peki doğru mu söylüyor Raci Kaya bunu?
Yok.
Var mı ona mesajın buradan?
Doğru söylemiyor ki. Neyi doğru söylüyor?
E herkes otuz bin lira elli bin lira maaş alırken emekli niye on altı bin lira alıyor?
E işte onu diyoruz da yani haksızlık abi.
Türkiye ekonomisine bağlı mı?
Neyse Allah.
Siz buna katılıyor musunuz?
Ya bunlar muhtemelen kendi kafalarında söylediği cümleler değildir. Muhakkak bir altyapısı vardır. Çalışılmış, kullanılmış kelimelerdir. S G K müdürü bunu diyorsa doğrudur o zaman.
Sen emekli olarak ne diyorsun bu duruma? Maaşın düşük olması.
Yani onlar da iyi bilirler bizden. Biz işin e, madalya öbür yüzünü bilmiyoruz. Onlar genel düşünüyorlardır ki onlar da insanlar bizim gibi empati kurması biliyorlardır yani.
Bir ayı getirebiliyor musun maaşla?
Ya duruma göre, gelire göre gider gider. Yani insan ya gel öyle gelire göre gider yani.
Siyasi şimdi çok yuvarlak şey. Yani sonu
Köy gibi ortamda gider yani. Bu e, rakam ne kadar yüksekse muhakkak bir yerde bir sıkıntı olur yani.
bir kere kirana yetmiyor zaten.
Ya kira şöyle şimdi hepsinde yani emekliyken komple emekliye geçilecek bir olay yoktur. Geçmişe kendine göre bir zemin hazırlamamışsan, topun ağzına gelmişsen dakika doksan gol olmaz. Geçmişe bir birikim yapacaksın. Nitekim o zaman da yemeğini yiyeceksin. Yani hep emekli maaşına yüklenmek bence mantıksız.
İşte o da düşük kalıyor işte. E, neden düşük kalıyor? Çünkü emekliye verdiği yirmi bin lira maaşı onlara çok geliyor. O yirmi bin lira maaşında gözler onu, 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 onu almak peşindedir. O yirmi bin liranın peşindedir. Onu bile el, emeklilerin elinden alıyor. Emeklileri öldürmüş. Emeklilerde bir şey yok ki. Emekliler ne olsun bir zaman. Emekliler acından ölüyor.
Gel orada gelsin, çıksın da gelsin katı pazarına baksın, emekli orada çöpte şey topluyor. Akşam üzeri çıksın o yetkililerin bir tanesi gelsin görsün orayı bir. Görsün bakalım ne, nelerle karşılaşacak. Öyle çıkıp da bol konuşmak öyle bol attırmak şey de yok öyle. İşte emekliler işte iyi böyledir, işte halkımız iyidir, şeydir, durumları iyidir, paraları vardır. Yok hepsi, hepsi yalan, hepsi yalan konuşuyorlar. Onlar ilk baştakiler emekli ölüdür, ne yaşaması?
Emekli yaşıyor mu?
Emekli, ha bir ölü ha bir emekli. Ne fark eder ki emek, ölüyle emeklinin arasında?
Ya o zaman maaş da lazım değil öyleyse.
Evet, tabii maaşları zaten vermiyorlar ki. Ha, verdiklerini elimizden alıyorlar onun da.
Yaşayan ölüler.
<laughs> Odur ya, başka ne olacak? Yani diyorum ya sana, söylüyorlar, hani çıkıyorlar televizyonda öyle bolca diyorlar. Hele çıksınlar böyle bir halkın içerisine gelsinler, gelsinler bir halka bakıp.
Ya herkes otuz bin lira maaş alıyor, elli bin lira alıyor. Emekli ne on altı bin lira yani?
Emekli, emekli niye on altı milyon lira? Emekli değil mi mesela?
Ev kirasına yetmiyor para.
Emekli zaten. E, demin az, az önce bir tanesiyle konuştum. Oturuyor ağlıyor. Vallahi beş yüz lira para almıştım kendime cem kazandım. Çıkardım üç yüz lirasını adama verdim. Çünkü adam ağlıyor, yok parası yok. Ha ben de bununla geçiniyorum. Bununla çalışıyorum.
Yük taşıyor akşam.
E, yük taşıyorum, hamallık yapıyorum. Çalışmazsam ne mecbur. Orada çıkardım adam hastaneden geliyor, yirmi eve gidecek. Ta güneşlere gidecek. Yol parası yok adamın. Ya? Ondan sonra emekliler çok şey yapıyor. Eyvallah.
Vallahi ben, ben de emekliyim. Ama bu insanların emekli düzeyini yaşayacak bir seviyeye gelene kadar bizim ömrümüz yeter mi yetmez onu bilemem.
Ay sonunu getirebiliyor musun emekli maaşıyla?
Vallahi arkadaşım şimdi emekli maaşı eşimle beraber, eşim şimdi iki üç ay önce rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi ondan kalan şeyler bir nebze ama ya onun altında olanlar var. yirmi bin lira, on altı bin liradan, yirmi bin lirayla yaşayan insanlar var ya. Emekli benim komşum var bir tane adam vallahi billahi yoksulluktan öldü. Çünkü e, e, ya yoksulluktan öldü yani iyi biliyorum adam. Çünkü soruyordum kendisine komşum. Evine et alabiliyor musun? Ne eti? Bir şey alabilir, şunu alabilir misin? Hayır. İyi diye orada en ucuz on liralık ekmekten ondan geçinmiş adam öldü gitti. Sağlık yüzünden öldü.
Bu emekli maaşı yaşatabiliyor mu insanı yani?
Mümkün mü arkadaşım bu, bu şartlarda anlattığım gibi iki yüz elli lira bir incir, pazarda elli liradan aşağı hiçbir şey yok. Pazara ben şimdi televizyona bakmıyorum, pazara bakıyorum. En inandırıcı olay pazarda. Pazarda her şey görüyorum. Ben etiketlere bakıyorum.
Ekonomi orada diyorsun.
E işte orada işte bağırıp çağırsınlar ekranlarda. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Ben pazara bakarım. Pazarda eğer bir düşüş varsa domates, e bak elli lira, siz de alışveriş yapıyorsun. elli liradan hiçbir şey gördünüz mü? Ben görmedim. En az bir giriyoruz altı yedi yüz liradan aşağı pazardan dönemiyorum. Ben tek başımayım, ben tek başıma, tek yaşayan insanım. Ondan aşağıya ben görmedim daha.
Et almayı hayal edemiyorum diyorsun.
Ve mümkün mü arkadaşım yani şimdi?
Kilosu belli.
Şimdi gö- görüyor orayı.
Üzüm kilosu iki yüz lira. Bilmem şu iki yüz lira, yüz lira. En ucuz bir şey ne gördüm? En ucuza baktım elli lira aşağı bir şey göremedim.
İyi bir emekli maaşın olmuş olsa ne yapmak isterdin? Ne yemek isterdin veyahut da ne yapmak isterdin?
Nasıl?
İyi bir emekli maaşın olmuş olsa, sana yetecek emekli maaşın olursa ne yapmak isterdin? Kasaba mı giderdin, tatile mi giderdin, ne yapardın?
E, insana, insanın yaşa, yaşam şartları var. İnsan, her insanın yaş, hayatında yaşamak istediği bazı olaylar var. Gezmek, tozmak, istediği gibi rahatça yiyebilmek. E bunlar yapılmadıktan sonra işte bir emekli bunlara mahrum. Emekliler bundan mahrum. Mümkün değil yani o yirmi lira, yirmi beş bin lira, on sekiz bin lira adam yirmi, on beş bin lira aşağı şey yok, kira yok. Neyle geçinecek bu insan?
Evet.
Sorarım size işini bak. Bak bu madem Sakarya televizyonu.
Buranın, buranın.
Öyle mi ha? Ben de doğma büyüme buralıyım. Ha, güzel. Sakaryalar duysun. Duysun, duysun ki bu insan nasıl geçiniyor? Nasıl geçinecek? Hele emekli ya olamaz böyle bir şey.
Abi konuşmak ister misiniz abi? Konuşmak ister misiniz?
Tüm, tüm emeklilere Allah kolaylık versin. Tüm emeklilere Allah uzun ömür versin.
Vallahi uzun söylüyorsun ama tepemizdekiler böyle demiyor. Az önce ne dediniz? Fazla olduğu için emekli maaşı düşükmüş. Demek ki biz fazlayız yani.
Ömürler uzun olduğu için.
Biz fazlayız. Fazla yaşadığımız için devlete yük oluyoruz. Bu kadar basit. Bu şartlarda bir emeklinin hayatta kalabilmesi için mümkün değil. En kısa süre düzeltilmesi lazım. Bak bana şuraya çıksak ya ben hey emekliyim, sıkıntı var desem ya tepemize bir yumruk ve hadi cezaevine. Gördük. Hakkını arayan işçileri hemen tık, tıkladılar. İçeri aldılar. Ya adam aç ya. Dile getiriyor. Açım diyor. Açım diyen insana polis darbe indirir mi? Gördük işte indirdiler. Ekranlara sık sık görüyoruz.
Bilemiyorum ya, ben emekli değilim.
Ben emekliyim. Zaten biliyorum ki hükümete emekliler ağır geliyor.
E ne olacak peki? Ne yapacaksınız?
E abi onu artık Tayyip Erdoğan düşünsün.
Siz ne? Sen düşün. Sen ne yapacaksın o maaşla?
Yok abi yok abi. Bilmiyorum abi.
Onun hesabını yapamıyorlarsa orada durmasınlar.
Anladım.
Onun hesabını yapamıyorlarsa orada hiç durmasınlar.
Peki nasıl geçiniyorsunuz bir ay boyunca o parayla?
Ya geçim nasıl? Oruç tutuyoruz işte. Şimdi bir ay oruç çıktı on iki aya.
Peki yani size maaş verecek o kadar güç yok mu yani? Hazinede o kadar para yok mu yani? Prim ödedin yirmi beş yıl.
<laughs> Güçlerin nereye gittiği belli.